Yapamıyorsun lan! Çıkar kahveni!
Regl zamanı bizim minimum sinir.
Cezvene az bir şey su doldur. Az bir şey! Kocanın şunu. Bak altını.
Kardeşimiz galiba papatya çayı içip gelmiş.
Kalk bardağını! Reklam değil! Ana dök üstüne!
Annemler evde yokken benim sonsuz bağırma isteği.
Öyle bir tabak çıkar! Kahveni dökeceksin! Kapat ocağın altını!
Temizlik günü annemin korkunçluğu.
Karıştır! Bunu da buraya dökeceksin. Dökeceksin.
Korkudan kahve yapmaya başladım.
Az! Karıştır ve iç. Bu kadar. Bitti. Yapacaksın onu. Ya!